Benim yayın beklerken yayından önce Twitter adlı siteye girme alışkanlığımı kırmam lazım. Hiç gündemimde yokken şimdi burada iki saat İsrail-Filistin hakkında konuşacağım. Daha iki gün öncesine kadar bana İsrail'i Filistin'i soranlara ter, soranları tersliyordum. Oğlum konu hakkında bilgim yok. Ne diyeyim falan diyordum ama Yüce Türk milletinin İsrail'e verdiği bu denli destek de beni çok korkuttu yani. Artık çok sinirleniyorum ayrıca. Vallahi sinirleniyorum. İsrail desteklemek ne demek? Neyse yine konuşmayacağım ya o konu hakkında. Vallahi lay lay lom takılalım bırak. Evet, İsrail'in de Filistin'in de ama gidip de İsrail desteklenmez kardeşim ya. Oğlum bir sürü video dönüyor ortalıkta lan. Adam çat çut çut rastgele apartman indiriyor. Ne belli o apartmanda teröristin olduğu amına koyayım sadece. <laughs> Seçmece apartman bombalıyor adam amına koyayım. Bu ne lan? Bu ne? dört yüze yakın çocuk ölmüş. Sırf Gazze'de. Bu ne amına koyayım? Ya bunu nasıl desteklersin? Gerçekten aklım almıyor. Gerçekten. Doğrudur. Filistin tarih boyu kurul, kurulduğundan beri çoğu zaman Türklerin aleyhinde taraf almıştır. Ee, Araplar aşağı bir kültüre sahiptir. Barbardır. Doğrudur. Ama İsrail'in yaptığı da zulümdür amına koyayım. Elma ile armutu karıştırmayacaksın. Ey Müslümanlar, bir topluluğa duyduğunuz kininiz sizi adaletsizliğe teşvik etmesin. Sadakallahülezim. Oğlum Rusya bile, ki Ruslar da çok harika, modern, medeni ne dersen artık insanlar değiller. Sivillere hedef almadı amına koyayım. Yani almıştır, olmuştur illaki de oralara bulaştırmadı savaşı. Rusya bile ya, Rusya bile. Nispeten dikkat, dikkatli davran. Bilmiyorum, çok sinirliyim ya vallahi, şu sinirimin bir geçmesi lazım. Gir, girmeyeceğim bir daha yayından önce Twitter'a. Kafamı sikeyim. Çok tuhaf. Çok tuhaf. Çok çok tuhaf. Hayır bir de işin şöyle bir pragmatist tarafı da var. Yarın öbür gün Türklerle İsrail ya da başka bir batılı ülke karşı karşıya geldiğinde sana Filistin muamelesi yapacaklar. Sen bayrağında hilal bulunan bir ülkesin amına koyayım yani. <laughs> Ben alkol alıyorum. Batılıyım. Atatürk var falan süper. <laughs> He, oldu. Onlar da seni kabul ettiler aralarına. Carl Schmitt çok bayılmam ama savaş meselesini biz ve onlar olarak görür. Bir biz vardır, bir de onlar vardır. Biz Avrupa'nın bizi içine asla giremeyeceğiz. Ebediyen giremeyeceğiz. Türküz çünkü. Asla giremeyeceğiz. Girmeyelim de zaten. Bayılmıyorum amına koyayım. Filistin'in yolsuzluklarını, suçsuz sivillerin ve çocukların öldürüldüğü bu dönemde konuşulması canımı sıkıyor. Yerimi, zamanımı, vicdanımı siktirim işte. Argüman lazım. Argüman lazım. Tamamen Arap ve Müslüman nefretinden kaynaklı İsrail taraftarlıklarını rasyonalize etmeleri lazım. Argüman bunlar öyle. Sadece argüman. Esas sebep değil. Laf olsun diye sunulan argüman. Esas sebebi biliyoruz.